O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı?
Oy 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 oy.
Bak bir var.
Buradan geliyor sessiz ama ben rushlayacağım çünkü kitim yok. Hadi bakalım.
Helal be.
Chat hadi. Aleykümselam. Kafamı bir türlü toparlayamıyorum ya.
Kapalı çıktı bizim yukarıda.
Geç reis. Kankacım kimseye vermediler. Bak emin ol. PK gelsin bırak reis. Tabancayla vuracağım.
Aşağıda aşağıda.
Helal lan.
Helal be.
Kardeş. Gel bakayım. Ya hop öldüm baba. Oğlum ben daha ne olayım lan? Abi bizim adamlar inanılmaz ya. Haydi bakalım chat. Adam hiç mi ıskalamaz? Ya da bu adamlar bana mı tek atıyor? Dönüp vuruyorlar. Garip baba ya. Öl bakayım sen. Lan sen bekle. Yusuf seni diğer hesaba eklesem olur mu? Ya kalıcıları diğer hesaba ekliyorum. Buradan çünkü günlük siliyorum ya. Ya silerim darılırsın. Hatta Dugulavi'yi de ekleyeceğim. Bak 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 King Lostur'a bak. Adam pusuyor lan, lan bıçak atacak seni gidi uyanık. Gel bakayım. Hop. Kardeş bak direkt tek atma bana.
Sen de gel. Bak Rezal. Ama oradakini öldürdü adam. Burada vardı. Helal lan. Abicim selamlar sana kardeşim. Oy. Nasıl öldü lan öyle? Öf kardeşim, ne yapıyorsun ya öyle 25 TL'lik daha. La dur.
I just can't let you go.
Oy chat.
I've tried to.
Chat bak yine sprey takmayı unuttum.
You said I was the only one. No one likes being lied to.
Oy, o neydi lan öyle?
And left me with the
Bıçak mı attın lan? Al sana bıç. Al sana da bıç.
burn all the bridges between.
Al sana bıç.
Sanki arkandan bıçakla geliyor.
Kanka Tek9 size dedim, en iyisi Tek9, kimse beni dinlemiyor ki. Vallahi bak en iyisi Tek9.